Barış G T V YouTuber'ların en şanslı sandık açılımlarını açacak. Onu açacak diyorum. Videoyu açacak, izleyecek. Öncelikle hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir Barış T V. Chat'ten de size güzel bir selamlar var değil mi chat? Barış T V'ye bir selam ya. Bir neredeler ya bu Barış T V'deki insanlar? Barış T V'ye bak. Böyle bir olay olabilir mi ya? Herkes size selam veriyor kardeşim. Bu çok basit. Application'ınızı indirip beni burada takip etmeniz çok basit. İsteyenler canlı yayınlarda katılabilirler. Tamam mı? Okey. Başladık o zaman. İzliyoruz. Öpüyorum sizi. Beğenin. Bow, bow.
Abi vermiyor ya.
<laughs> Fazla benim olmam lazım aslında.
Gerçekten vermeyecek. Oh, yes be! Yes be!
Bu çocuğun sevinin ya çok çok sempatik değil mi ya?
Bir derbi olur Fenerbahçe Galatasaray derbisi.
Şu Vural.
Maç bir birdir.
Bayağı sempatik.
doksan artı altıdır. doksan altı altının son otuz saniyesinde bir gol atarsın ya. O sevinci yaptım geldim. Bak bu sefer çok zorlamadı.
Kardeşim biz o bir daha mı çıkıyor bir şey?
Gerçekten var. Oğlum şurada duruşunun güzelliğine bak. Onu tutayım. Yok artık. Tatlım biraz abartmıyor musun? Son doksan altı altıda da ikinci golü attım.
<laughs> Çok iyi.
Hemen hızlı bir şekilde onluyu patlatıyorum, bakalım ne geldi. Ne?
E bu fake be.
Hayır. O...
Bunu niye koydular ki?
Oha! Lan! Ne? Hayır! Lan! Bu ne?
Fake bu fake.
Bu ne?
Bunu gerek yoktu bunu koymasına. Bence.
Oğlum ne oluyor?
Alihan'ı şerefsiz yaptık. Alihan'ı var ya porn... Hiç unutmuyorum, Alihan bir gün videoma şey koymuştu arkadaşlar. Biz erkeklerin bir organını koymuştu. Bir gün aramıştım Alihan'ı. Alihan dedim. Videoda tam ben bunu diyemeden Alihan dedik abi videoda dedi çıktı. Çıktı abi dedi video dedim gerizekalı mısın bak hayatımız kayar diye yemin ediyorum Barış'ı direkt kan ya sıkıntı, bir ay sonra bir daha açarım Barış'ı, iki ayda geri iki milyon yaparım dert değil de ya uçtuydu kanal, vallahi uçtuydu ama o anki tepkisini gerçekten size gösteremem yani bilmeniz gerekiyor.
Bitti. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın.
Gram da komik değil.
Şaka lan şaka, gül diye bir Nisan şakası.
Gü Ha şu komik ama. <laughs>
Ne kadar komik.
Lütfen artık.
Komik ama.
Ne olur artık. Lan artık hadi gaz verme o yere. Bir tane bu M dört ya. Lan hadi.
Dur abi sana neyin desteğini verelim ya?
Oğlum bu ne yapıyor böyle? Dönüp dönüp vermiyor. Allah! Allah çıktı! Ay Allah çıktı! Yes! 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 Sonunda lan!
Puh be! Puh! Sonunda!
Kaç kez denedik?
Ayşe çok para verdim Ayşe.
Ay. Bu seti de tamamladık, hadi. Hadi. Bir daha mı aynısı geliyordu? Hadi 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 bir de buz diyarı ver. Oğlum böyle mi oluyordu lan bu sahne? Alihan yapmış olmasın bak bunu.
Abi taşlarına kurban taşlarına.
Ya doğru doğru.
Koyayım ben.
<laughs>
Ne yaptın lan? Fer abi taşlarına kurban taşlarına. Maklarını taşlarına koyayım ben.
Fer abi bak.
Oo.
Oha.
Kardeş bize böyle şeylerle gelin ya.
Yo yo çıkacak kanka ya. Bir tane kar.
Aha.
Oh!
Attı abi attı.
Oha.
Ne diyorsun?
Bir de Mata'ya gelmiş dört tane. Hadi bakayım. Abi geç yap her ya, bu ne? Bunu
Videonun sesi gel az gelemez ya.
Bir ballısın sen.
Geliyor, geliyor, yine geliyor. Şaşırmayın, çok şaşırmayın. Hadi be. Oh!
Oy, lan yu.
Oha.
Ücretsiz.
Çok iyi.
Ücretsiz her zaman iyidir kanka.
Çok iyi.
Bazen e, ücretsiz şeyler ne demişler? Beleş bal yok. Beleş mal baldan tatlıdır kanka. Buz diyarı çıktı. Uy, seni kucağıma alınca buzda M dört çıktı. Belki bu sefer de kıyafet çıkar. Ne diyorsun lan?
Abi biz dün nasıl kırmızı kıyafetle çıkartamadık o kadar kutu, ben anlamadım ya.
Bok Çıkardı. Bence de kesinlikle kanka.
Lan üzdü bizi ya. Ama iki tane benim sevindiğim iki tane iki tane ne güzel buz diyarı çıkarttık.
Sen... ay, ay, lan oğlum seni kucağıma
Güzel oldu. İki arkadaşa onu yayında yapacağım bu arada.
Aha.
Şansa bakar mısın? Ne? Ne? İkinci.
Nasıl ya?
Hmm.
Abi birazcık var, bir tanesini büyük alsaydık da seneye de girerdik ya.
<laughs>
Bilmiyorum, Neon M dörde mi basmalıyız, şeye mi basmalıyız? Yes be! Ağzına sıçayım.
<laughs> Ya bu çocuğun bak Vural'ın harbiden tepkileri çok doğal ya.
Var ya, beni kalp krizi geçirteceksin.
Sonra da buzlu yara adam abi. Buzlu yara çıkartan kişi.
Oo bir saniye. Şimdi o zaman bir onlu patlattım mı? dört yüz yirmi U C'yi açalım. Kanka!
Ya sinek! Lan!
Böyle Gerçek olamaz.
Git hayatımdan. Şu Nefex'in müzikleri her şey. Ya Nefex'in videom ne zaman ya? Nefex bir daha mı geliyor?
Abi şu Nefex'e video istiyorum artık ya.
Onlu çıkmazsa.
Barış var mı isteğin arzun kardeş demiş Emir. Vallahi kral canınızın sağlığı, hepinizin canınızın sağlığını istiyorum. İnşallah güzel bir hayatınız, güzel bir gününüz, yarın da güzel bir pazarınız olur.
Ya aramızda bir cenabet var. Artık bir kıyafet çıkmalı. Yoksa sıkıntı büyük. Hadi oğlum. Allah!
Oyundaki en iyi set bence ya. Bu set çok güzel. Bir de kafası, kaskı çok güzel. Kaskı çok güzel.
Ben ne dedim? Like attılar, bak çıktı abi.
Rıza ilk defa ayaklarının altını böyle lılılılı yapayım Rıza.
Mixi Gaming Tibo'nun sahibi arkadaşlar.
Rahat.
Bu kask çok güzel ama ya.
Rahat.
Her şey uyuyor. Bizde ne yazık ki ne pazar ne tatil var. Asker misin abi? Hayırlı nöbetler kralım.
Oğlum geçen videoda zaten çok şanslıydık. Her şeyi tek attık. Ay yine mi?
İlk günün ilkini açalım mı? Günün ilkiyle başlıyorum ben. Hazır mıyız?
Yine
Günün ilkini açtık. Bu inanılmaz bir şans ya. <laughs>
Video bu kadardı.
Ya abi,
iki saniye, iki saniye.
Zaten S iki G seti olduğu için direkt olarak tek attın. Normal bir şey. Ben şaşırmadım bile yani fark ettiysen.
Aa, aynı kıyafet giyiyoruz. Kardeşim aynı kıyafetle pişti olduk.
Abi acıktıysan şövalye.
Onu U C'ye mi çıktı şimdi bu?
Ne? Emir ne?
Acıkanlar...
Musti hoş geldin Ase.
Bence çıkmayacak ama. Ya ha. Ya bir gider misin ya?
Defans kıyafetleri
Oha! Bu kıyafet, bu kıyafet ben bu kıyafet hep kullanıyordum ben bu kıyafeti. Siz beğenmiyordunuz değil mi bu kıyafeti?
Aç.
Yani çok güzel o set.
Şunları bir izleyelim, bu ilk izlenir yani. Bu ilk animasyonlar falan. Sindire sindire bir gidelim. Belki direkt.
Sezon kaç lan bu?
Lan. <laughs> Yani o kadar da sevinmedim ama tek attık oğlum. Video bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Beleşleri açıyoruz. Beleşten kar doksan sekiz geldi falan. Bir tane geçti vurduk otomatikman. Ne o? Buz diyarı mı çıktı az önce? Oğlum geçti vurduğum için göremedim. Buz diyarı mıydı o? Ne? Buz diyarı.
Beliz Rio teşekkür ederim donate'ler için.
Oğlum geçti Buz diyarı çıktı lan.
Kristal T K teşekkürler.
Ne alakası var ya?
Tavayı verdi de. Oğlum üç bin altı yüz seksen iki oldu.
Adam olacaksın lan. Anneciğini sevdiğini biliyordum P U B G Mobile. Aferin. Şimdi kıyafette ver. Kıyafette ver, beni adam hasta etme. Alırım bu kıyafeti, çeker giderim buradan.
Çok ya.
Ananı ver.
Yine kafasını verdi.
Gene kafası. Biz baya, bir daha kafasını çıkarttık galiba. Demek ister. Bir daha bir kafasını çıkarttık.
Ama harbi malsın P U B G Mobile.
Hadi.
Bak zar zor olacağız bak.
Evet.
Oha. Oha.
Aptal Saylas nasıl gülüyor?
Mal Saylas.
<laughs> Şerefsiz.
Niye gülüyor?
Dört defa mı çıktı?
Oğlum ne kadar şanslı adamsın Barış abi ona.
Eksi beş bin. Yavşak. Abi bu ne? Bir daha çıkıyor değil mi?
Tekli de çıkmaz abi.
Aa! Tekli de çıkarttık.
Hak git ya. Mal.
Yani
Oha.
Senin var ya oyun kendine bir gram saygın yok. Sen anneciğini de sevmiyorsun. Bak P U B G Mobile anneciğine senin bir gram saygın yok ya.
Önümüzde bir tane daha geldi bak. Oy!
İşte bu. Dedim kanka bak çarklarda her zaman geçti çıkıyor.
Kaldım.
Oy! Oğlum bak var ya Poseidon çıktı.
Ya Yatıyordun en son ya.
Poseidon çıktı.
Mavi Class.
Abi. Tek attım arkadaşlar arabaya yani yani teorik olarak tek attım.
Falan yap.
Woo! Woo!
Delidir yakalayın.
Bir gün bir paylanço varmış, herkes güldürmüş. Bir gün bir adam yoğun alama testle doktora gitmiş. Doktor demiş ki paylanço ona göre sen güldür, o demiş ki
Ah!
Palyanço asla şaşmaz.
Geldi.
Mumya seti yerine başka bir set.
Palyanço asla şaşmaz.
Bugün değil galiba.
Allah!
Öğrenim biz de onu.
Asla şaşmaz.
Ananı sikeyim.
Lan ne oluyor?
Ha.
Haydi dur orada.
Geliyor mu bugün set? Sordum bakayım. Bir set geliyor. Sağlam bir set geliyor.
Ya, olsun. Oo, bu ne? Ne oluyor lan? Oo şansa bak. beş tane. Ulan istediğim zaten beş taneydi. iki yüzüncü de verdi ya.
Bu niye dönmedi?
Lan bu nasıl bir şans?
Efsane bir şansımızı bunu harcamış olamayız. Son dört oldu. Bu böyle giderse U C'yi de ben klasiğe basasım gelir. Çünkü baya baya açmış olacağız ya böyle, hani bir yerde ver, vermesi lazım yani. Oy! Nasıl yani?
Bu arada o buz diyarlarını yayında yapmayı düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. O iki buz diyarını yayında çıkartmayı düşünüyorum.
Akıttı.
Yani yayında kazananlara göre ya fullenmeyi falan yayında ayarlayacağım.
İşte bak
Yayın video dışı, yayın dışı yapmam büyük ihtimalle onun konseptini.
Hatta o konsepte, o olaya buz diyarını en iyi çıkaranlar kimler? Ben, şey, Vural, bir de Çato değil mi? Üç tane güçlü kuvvet toplanıp açarız o arkadaşlara.
İçimden, aklımdan ne geçiyordu biliyor musunuz? Buz diyarı çıksa da YouTube videosunun başlığına buz diyarı çıkardım yazsak diye yazıyordum.
Artık tutmuyor kardeşim buz diyarı.
Ve gerçekten buz diyarı çıktı.
Ama buradaki yedi bin beş yüz U C istiyor arkadaşlar. Şurada beş bin U C falan istiyor.
Ben burada çok şanslıydım ya.
Onu ben size söyleyeyim. Basıyorum. Basıyorum. yedi bin beş yüz lira.
Bu arada biz bunu Ego'yla çok tartıştık. Ego geçen gün ben Türkiye'deyken işte görüştük. Clickbait attığımla ilgili bu videoyla bir şey söyledi. Ben bu şuradan şuraya dokuz bin U C'ye çıkarttım normal. dokuz bin dedim, salak hala yedi bin beş yüz U C'ye çıkarttık diye yazdı. bin beş yüz U C'lik bir bait atmış ama hani küsuratları saymazsan hemen birbirine yakın. Aslında ben burada on beş bin falan harcamışım ama hayır, ben izledim bu videoyu. Sanki bu videoda gerçekten dokuz bin U C'ye çıkartmadım mı ya? Tak gidiyor, tak gidiyor. Yani iki tane çeviriyorum. Burada tak bu oluyor değil mi? üç defa çeviriyordum galiba. Ben hatırlıyorum dokuz bin U C biz hesapladık yayında falan. Bait atmıyoruz, clickbait diyorlar. Bait atıyoruz, clickbait değil diyorlar. Evet. Bu mumya setleri var ya. dokuz K'ydı ya. dokuz, dokuz iki yüz, dokuz üç, dokuz üç yüz, dokuz dört yüz falandı. Yok yok, Pikon on dört değil. Ve en ucuza ben aldım zaten. En, en, en ucuza gelmiş geçmiş diğer kutularda da en ucuza ben aldım bunu.
Basıyorum.
üç üç atlıyordum.
Basıyorum. yedi bin beş yüz lira.
Bugünkü benim girdiğim video sekiz yüz kırk iki bin U C mi olması lazımdı? Nasıl yani? Sanmıyorum. U C'yi de yazsaymış. iki yüz bin U C değerinde demiş. Ben görmedim bu arada videoyu, izlemedim. Bakayım mı kapak resmine? üç yüz üç bir kutu açtım iki yüz bin U C değerinde. Oğlum bu resim ne? Niye böyle değişik değişik resimler koyuyor ya? Bu tatlı kostümü öyle çok izlememiş ama gene iyi, iyidir bence. Bu, bu kaç bin beğenisi var bu videonun? Gayet güzel, elli bir bin. E, şu oyun, şu oyun var ya, çıktığı zaman çok pis bir oyun arkadaşlar. Bak ben size harbiden söylüyorum.
Devam hemen.
Bir oyun oynarken bu kadar mı zevk alırım ya?
Manyak.
Oğlum oyun var ya. Chat, harbiden bu oyun çok güzel. Bu oyun P U B G Mobile'i sallayacak. Rezi alın. Rezi alın. Bu Farlight kesinlikle P U B G Mobile'i sallayacak. Ee, bu çıktığı zaman beni yayınlarda Farlight oynarken görebilirsin. Reklam meklam. Oğlum reklamını yaptım, oldu bitti. Alakası bile yok. Bu oyun patlayacak diyorum size ya. Acilen konser vermesi Barış. Yorumlara da bakmamışım bunun. Oğlum harbiden güzel oyun. Oğlum güzel. Yani mekanikler çok iyi. Oyun, oyun oynanış çok iyi. Ben bak mobilde ben de oynuyorum P U B G Mobile'i. Şunda aldığım keyfi alamadım.
Lan!
Ben size söyleyeyim.
Oha!
Lan Sasuke bana diyordu ki abi diyordu bir daha oynayalım video bittiyse. Bakın o kadar diyorum size. Bence oyun tutacak, fena tutacak. Yazın bir yere rez alın. Kodu da mı öyle diyordunuz? Benim ne zaman Call of Duty'yi öyle dediğimi duydunuz? Merak ettim. Oğlum Call of Duty bana hayvan gibi parayla geldi. Çek diye şu kadar şu kadar. Benim zamanında bak, benim zamanında Call of Duty videosunu çekme muhabbetimi söyleyeyim size. Ben hatırlıyorsun sezon sekiz zamanı Call of Duty videosunu ben çekmek çektim. Sezon dokuz mu? Sezon hatırlamıyorum tam. Ama siz hatırlarsınız. O zaman çektiğimde oyunda çok hileci vardı. Ve ben o zamanlar çok dua ettim Call of Duty tutsun diye. Ama tutmayacağını biliyordum. Ama çok dua ettim. Çünkü çok hileci vardı P U B G Mobile'de ve dedim ki Call of Duty'yi de kurtarırız. Oğlum ben bir video çekmek için on saatimi harcıyordum. on beş saatimi harcıyordum. O kadar bir sıkıntılı olamaz. O şey hatırlıyorsunuz ya. Ulan çektik çektik iyi de izlettik. Ama onlar sponsorluğu çekilmedi. Call of Duty, iki tane Call of Duty videosu çektim. İki, ikidir galiba. İkisi de sponsorlu değil. İkisi de ben kendim denemek istedim. Ondan sonra sponsorlu geldi, ben kabul etmedim. Ama e, istiyordum yani oyunu tutmasını harbiden çok istiyordum. Tutmadı. Wild Rift muhabbetine geliyorsunuz. Wild Rift'te çok, ben Wild Rift'in hiçbir zaman tutacağını söylemedim. Doha'da bunu söyledim. Vural'a da bunu söyledim. Tutmayacak. Wild Rift'i ben geçseydim, kendimi yücelttiğimden değil. Ben çok mantıklı bir picktim Wild Rift için. Riot Games bunu çok bir beyni basmasa da ben Wild Rift için çok güçlü bir kanaldım. Neden? P U B G Mobile'deki adamlara ya şimdi bak, mobil reklamı, mobil bir oyun değil mi? Wild Rift mobil mobil bir oyun olduğunu herkes biliyor. LoL'ün mobili ve bence grafik olarak da çok daha iyi şeyden siz söyleyin, ee, LoL'den. Gayet güzel yapmışlar. Diğer oyunlara göre, Mobile Legends'a göre falan daha iyi Wild Rift. Ee, ben o zamanlar bu mobil olduğu için adamların reklam vermesi gereken kişiler mobil. Ulan mobil mobil de bu adamların diğerlerinin adamı hiçbirisi LoL oynamamış ki. Riot Games'in R'sini bilmiyor. E kim var? Mantıklı ben varım. Tek ben varım. LoL oynayıp P U B G Mobile'de de hakim olan, P U B G Mobile'de de hayvan gibi izlenen ben varım. Benim üzerime o atı oynamadılar. Ben iyi hatırlıyorum o zamanlar. Benim üzerime o atı oynamadılar. Bir tane bana kutucuk yolladılar. İçinden V çıktı. İçinden bir kutu çıktı. Bir powerbank çıktı. Çalışmıyor. Bunu yolladı bıraktılar. Sonra üzerine düşemediler. Niye? Valorant çok daha çünkü öne geçti. Valorant'ı çok büyük yatırım yaptılar. Bir de oyunun çıkış tarihi, çıkış tarihi biraz sıkıntı oldu Wild Rift'çilere. Ping ping sıkıntısı falan fistan var. Wild Rift'i ben o zaman oynamaya başlasaydım bir kanal daha gerekecekti bana. Ya da Barışcan kanalını atacaktım ama Barışcan kanalında farklı farklı oyunları atıp çok güzel izletiyordum. E zaten Riot Games e, whitelist kısmı LoL tarafıyla da e, aramız limonuydu. Dedim gerek yok. Doh bıraktı, Doh şey yaptı, Doh T V yaptı o kanalı. Valo Mobil'de tutmaz diyorsunuz. Valo Mobil'de çıkarsa ortalık elli altı olur. New State'i ben çok telefonu kaldıracağını düşünüyorum. Biliyor musunuz New State'in telefon nasıl bir sizin haberiniz var. Nasıl bir sistem? Ben bilmiyorum. Yani sistemsel olarak P U B G Mobile'in daha üst mekanizmasını istiyordur değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Aynı hatta daha mı az istiyor?
Ciddi misiniz? Bak izlediğiniz kutularınız açıldı. Kutulardan tak toplayma. İzliyorsun, bu kutular açılıyor. Yoncaları sırt çantasını kontrol edin. Atın. Çıksın ya üzerinizden. Tekrardan diyorum. New State bence tutmayacak. New State'in emülatör tarafı çok zayıf. Biz de P U B G Mobile'de emülatör tarafında çok güçlüyüz. Çok güzel bir reklam e, yapıyoruz. Free reklam yapıyoruz P U B G Mobile'de. Her gün her gün oyna. Yayınlarda oyna. Free reklam yapıyoruz. O yüzden New State çok tutmayacak. Ama Valorant'ın mobili çıkarsa sıkıntı büyük. Ortalık elli altı olur. Sallar yani. Zaten şu an P U B G Mobile'i sallayabilecek bir, bir iki tane oyun var. White Rift falan çıkın bu aradan. Arena of Valor onu da çıkar adam. O da zaten Tencent'e ait bir firma. Oyun. Ee, kesinlikle sıkıntı çıkaracak kişi şeyler bizimkilerdir. Yani bu Farlight seksen dört Türkiye tarafına güzel reklam verirse arkasından e, Valorant Mobile. New State e, New State zor. Çok zor. New State hiçbir şey yapamaz. Oğlum ben her zaman hızlı koşacak atı geç de çıksa tanırım.
Abi green screen düştü.
Eski green screen.
Abi dünyanın en hızlı ve en ucuz fulleme arabası.
Lan on bine üç tane McLaren aldım. on bine.
Bu ne? Abi bana hediye
Nasıl bir şans?
Abi bak bana hediye et, et, et. Ay bak bak bak.
Konuşamadım, konuşamadım.
Barış abi bana hediye et. Ay.
Bak konuşamıyor.
Hiçbir bok çıkmıyor.
Konuşamıyor.
on U C indirimli bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Yumak, Reşat teşekkür ederim hala kulübe katıldığın için. Aksız teşekkürler. Işık teşekkür ederim.
Oha! Oha! Arkasına bir de set çıktı anasını satayım. Nasıl ya?
Bu gene troll mü?
Oo!
Bu arada biz...
Kazanacağız. Hadi bakalım. Bakalım bu sefer kaç...
Oğlum o doğru mu? Bu. Oha. Ben izlemedim.
Buz diyarı çıkacak. Onu satayım.
Fake ya.
Lan. Ananı avradını. What the fuck was that? Oh my fuck. Tamam.
O Olaf o Olaf Olaf şu bu arada. Şunu söylemeye çalışıyor. Bak aradaki farkı söyleyeceğim size bak. Bak şu ya. Bu Faker'ın bir dünyanın en iyi plays'i. Çok eski bir zaman. Bak cana bak işte, bilmeyenler için söylüyorum. Bu adamın canı azalıyor. Bu adamın canı full. Öyle düşünün yani muhabbeti. Bak canı nereye kadar azalıyor. Bak gördün mü? İkisi de aynı karakter. iki level fark var. Bak bak.
What was that?
Bu bunu söylüyor. Tamam mı? Bu da bunu söylüyor. S K T'nin S K T oğlum. What the fuck was that?
Tamam. Kaç?
Saçmaladı.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bin U C. Tamam.
Eski oyuncular.
Öde. Yüklü. Öde.
Emo çok teşekkür ederim. Kılıçlar için dört tane kılıç atmışsın. Çok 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 sağ olasın.